Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Burak Özçivit ve onun güzeller güzeli eşi Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüler geldi. Ünlü çift birlikte bir alışveriş mağazasında görüntülendiler. Biz de hemen görüntüleri sizlere sunuyoruz. Siz de kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.